Hayatında sürekli tekrar eden olaylar var mı? Hep aynı tür insanlarla mı karşılaşıyorsun? Siz bilinçaltınızı bilince dönüştürene kadar o sizin hayatınızı yönlendirecek ve siz ona kader diyeceksiniz, diyor Carl Jung. Şu anda hayatında yaşadığın pek çok şey bedenindeki bilinçaltı enerji dinamiklerinden etkileniyor. Bu da sana o enerjiyle uyumlu olan insanları ve durumları getiriyor. Bilinçaltı enerji ve hissetmediğin, yani hissetmeye izin veremediğin duygular seni yönlendiriyor. Çoğumuzun farkında olmadan tekrar eden bilinçaltı kalıpları var. Bu kalıplar bizi alışılmış, tanıdık bir histe tutar. Hep aynı deneyimleri, aynı insanları ve aynı dinamikleri yaşamamıza neden olur. Bu yüzden birçok insan mesela daha fazla para ya da aşk çekmek isterken bir şekilde engellenmiş hisseder. Ne zaman bir şeyleri yoluna koymaya başlasalar eski bir kalıba geri döner ve aynı döngü içinde sıkışıp kalırlar. Akla bu engeller neden burada sorusu geliyor şüphesiz. Bunun ana nedenlerinden biri hayat deneyimimizi yöneten bilinçaltı kalıpların varlığı ve biz bu bilinçaltı kalıplarının farkına varana kadar otomatik pilot gibi çalışmaya devam ederler. İlk aşama bu bilinçaltı kalıplarının farkına varmak ve sonra onları serbest bırakmaktır. Bu seni alışılmış bölgede tutan etiketleri, hikayeleri ve kimlikleri fark etmekle ilgili. Çevrene baktığında bazı yönlerini sevdiğin, bazı yönlerini ise tercih etmediğin bir gerçeklik görebilirsin. Ama aslında tercih etmediğin o yönlerin bile bir amaca hizmet ediyor. Çocukluğundan beri tanıdık gelen duyguları hissetmeni sağlıyorlar. Senin doğru olduğuna inandığın şeyleri kanıtlayan bir delil gibi hareket ediyorlar. İçinde aktif olan kalıpların bir yansıması olarak var olmaya devam ediyorlar. Yani bilinçli olarak istemediğini düşündüğün şeyler bile aslında bilinçaltında bir şekilde tanıdık ve güvenli geldiği için istemeye devam ettiğin şeyler olabilir. Bu kalıpların farkına vardığımızda gerçekten özgürleşmeye başlıyoruz. Fakat bu pes etmek, vazgeçmek, tam anlamıyla sıyrılmak demek değil. Aslında direnci bırakıyorsun ve bunun yerine daha yüksek frekanslı duygular ve hayat akışıyla daha fazla hizalanma, uyumlanma geliyor. Bilinçaltı kalıpları söz konusu olduğunda insanları en çok tuzağa düşüren şey egonun kontrol etme ihtiyacı. Ego kontrol etmesi gerektiğine inanıyorsa ve sürekli aynı tanıdık kalıpları çekmemizin nedeni bildiğimiz duyguları tekrar tekrar yaşamaksa, o zaman ego her şeyi oldurmaya çalışmak için büyük bir baskı hissediyor. Ve bu baskı insanların aynı döngüleri yaşamaya devam etmesinin ana nedenlerinden biri. Ego tanıdık bölgeden çıkmama baskısı hissediyor. Bazen başkalarını memnun etme kalıplarına sahip olan insanlar, özellikle evde yaşanan gerginlik nedeniyle başkalarının enerjilerini hissedebilen empatik kişiler bu duruma örnek olabilir. Bu kişiler de sonradan kendilerini ifade etme, duygularını dile getirme ve kendilerini ortaya koyma konusunda bilinçaltında bir korku gelişir.
Kendilerini savunduklarında daha fazla gerginlik yaratacağım gibi bir korku taşırlar. Sevmedikleri insanlardaki o enerjiyi kendilerinde barındırmamaya çalışırlar. Onlara benzememeye çalışırlar. Ama bu da kendi güçlerini kapatmalarına neden oluyor. Çoğu zaman başkalarını memnun etmeye odaklanan kişiler için büyük bir atılım aslında ilk önce kendini memnun etmeye odaklanmak olur. Bu herkesin bildiği bir şey gibi görünse de daha derin bir durum. Her ne kadar korksak kaçsak da bazen kötü adam olmayı kabul etmek gerekiyor. Çünkü bazen kendini ifade etmenin kötü olduğunu ya da kendin gibi olmanın kötü olduğunu düşünebilirsin. Bir gerginlik yaşadığında ailedeki o tanıdığın onay arayışından dolayı başkalarını memnun etmeye çalışırken aslında kendini ihmal ediyorsun. Bu durumda kendini ifade etme yönünü reddediyorsun. Ancak bunun farkına varırsan şunu söyleyebilirsin. Bu onların sorunu, benim değil. Bir farkındalık anı geldiğinde bu kalıpların farkına vardığında artık onun altında yaşamıyorsun. Hipnozunun etkisi altına girmiyorsun. Bir diğer önemli duygu da terk edilme. Bu bazı insanların farkında olmadan kullandığı bir strateji. Bu strateji tanıdık enerjiler içinde tekrar tekrar sıkışıp kalmamıza neden olabilir. Ve bu döngüye girdiğimizde kendimize bak yine haklıyım, dünya böyle işliyor deme fırsatı yaratırız. Terk edilmeye öfkeyle yaklaşmak zorunda değilsin. Onu kabul edebilir. Hatta onun sana bir şeyler öğrettiğini görebilirsin. Ama artık şu kararı da verebilirsin. Ben bu oyunu oynamayı seçmiyorum. Kendimi değerli, bütün ve tam hissetmeyi seçiyorum. Çünkü aslında terk edilme deneyimi yaşayan birçok insan önce kendini terk ediyor. Kendi ihtiyaçlarını, kendi duygularını, kendi özünü. Bunu fark ettiğinde kendini bırakmayı, hissetmeyi ve gerçekten serbest bırakmayı seçebilirsin. Çoğumuz bazen kendimize bir kimlik seçiyoruz. Mesela mağdur olmak. Peki bunun sana sağladığı kazançlar neler? Mağdur olmanın kazançları neler? Bunlardan biri, eğer mağdursan sorumluluk almak zorunda olmaman. Aynı zamanda gerçeğin ne kadar adaletsiz olduğunu doğrulamanın getirdiği bir tür tatmin hissi de yaşarsın. Mesela benim eski çalıştığım yerde her molada ayrı bir drama olurdu. Ve arkadaşlarımla bunun üzerine saatlerce konuşurduk. Ne dedi duydun mu? Ne yaptı gördün mü? Yaptıkları zammı gördün mü? Ülkede çalıştırıp hakkını veren bir kurum yok vesaire vesaire. Ben bu durumu içselleştirirdim. Çünkü bu yaşa kadar yaşadığım şeylerle tamamen örtüşüyordu. Allah'ım bu ne adaletsizlik. Hakkım verilmedi. İşte bilinçaltı kalıpları kişiyi bu tür durumlara çekiyor. Çünkü bunlardan bir tür tatmin sağlıyorsun. Aldığın tatmin hissi de şu: ben haklıyım biliyorum. Bu sana dopamin hissini, o ani yükselişi hissetme fırsatını veriyor. Bu yüzden hayatına gelecek vaat etmeyen işler veya duygusal olarak ulaşılmaz insanları çekiyor olabilirsin. Ve sonra diyebilirsin ki bak tüm erkekler böyle, bak tüm kadınlar böyle, bak.
Tüm ilişkiler böyledir. Gördün mü? Tam da benim dediğim gibi, beklediğim gibi. Çoğu zaman dünyaya yansıttığımız şey aslında geçmişten işlenmemiş bir enerji. Gerçekliğimiz bize kendimizin farklı yönlerini gösterir ki biz de geçmişin enerjisini işleyebilelim, dönüştürebilelim. Bir kez bu kalıpların farkına vardığında bir değişim yaratmaya başlayabilirsin. Çünkü yeni bir şey seçebilirsin. Belki birisi şu an mağdur bilincinde olduğu bir yerde. Belki birisi kendini önemli hissetmek için başkalarına zarar vermesi gerektiğini düşünüyor. Bu onların yaptıklarını doğru kılmaz ama anlamana yardımcı olur. İnsanlar bulundukları noktada ellerinden gelenin en iyisini yapar ve bunu anladığında bunun kişisel olmadığını fark edersin. İşte birçok büyük dönüşüm burada gerçekleşir. Bu kişisel değil. Çocukken annenin ya da babanın fiziksel veya duygusal olarak ulaşılmaz olması. Bunun nedeni senin yeterince iyi olmaman değil, senin değersiz olman değil, dış görünüşün ya da herhangi bir fiziksel özelliğin değil. Bu kişisel değil. Bunu kişisel olmaktan çıkardığında enerji değişmeye başlar. Bu senin hatan değil ama aynı zamanda öyle. Bu senin hatan değil ama senin sorumluluğun. Sorumluluk verdiğin tepkiyi yönetebilme yeteneğindir. Şimdi bu sorumluluğu almanın ilk adımı olabilecek bir şey yapalım istiyorum beraber. Bir kağıt ve kalem al ve kendi hayatındaki tekrar eden kalıpları ve duygusal mücadeleleri yaz. Hangi alanlar sıkışmış veya tekrar eden bir döngü içinde hissediliyor? Kendi kendine farkına vardığın durumlar neler? Hayat hakkında sahip olduğun hikayeler neler? İlişkiler hakkında hangi inançlara sahipsin? Para ve başarı hakkında nasıl bir bakış açın var? Ve sonra bunu çocukluğuna götür. Bu inanç hangi anlarda oluştu? Bu düşünceyi nerede ve nasıl benimsediğini görebiliyor musun? Bu sürecin en önemli aşamalarından biri farkındalık ve yeni bir çerçeveye oturtmak. Eski bir inancın vardı. Peki yeni inancın ne olacak? Belki eskiden para kontroldür ve negatiftir, insanı değiştirir diyordun. Ama şimdi belki para bana kolaylıkla akar, ben bolluğa layığım diyebilirsin. Eğer eski inancın erkekler işte kadınlar her zaman şeklinde bir genelleme ise bunu nasıl dönüştürebilirsin gibi. Şimdi bırakmanın tam tersi tutunmak ve kontrol etmek. Bu bir beklentiye ve sonuca bağlı olmak demek. Eğer çocuklukta güvende hissetmeme duygusu oluştuysa, güvende hissetmediğinde aslında ne hissediyorsun? Korku hissedersin. Her an her şey olabilir gibi gelir. Bilinmezlik korkutucudur. Ama o alışık olduğun yere aşinasın. Buradaki şey toksik olsa bile tanıdık geliyor. Belki hayatında kontrolcü, kendini hak sahibi gören veya narsist insanlar oldu. Ve bunun dışındaki bir dünya bilinmez ve korkutucu geliyor. Burada hissetmeye izin vermek ve o duygunun eski versiyonunu bırakmak gerek. Özgürlük bırakmaktan gelir. Mutluluk doğuştan gelir. Sevgi doğuştan gelir. Sevgi şartsızdır. Eğer sevilmek için belirli bir şekilde olmamız gerektiğine inanırsak o şekilde olmadığımızda direnç hissederiz ve Kendimizi kusurlu görürüz. Şimdi herkesin uygulayabileceği bir bırakma yönteminden söz etmek istiyorum. Yine kalemini al ve rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda kendine sor. Şu an ne hissediyorum? Bu duyguyu tamamen karşıla ve hissetmeye izin ver. Sonra kendine birkaç basit soru daha sor. Bunu bırakabilir miyim? Bu duyguyu serbest bırakmaya yetkin miyim? Bunu bırakır mıydım? Bırakmaya istekli miyim? Ne zaman bırakırım? Şimdi mi yoksa tutunmaya devam mı edeyim? Sonra o duyguya olan sıkı tutuşunu gevşet. Bırak çözünsün. Hatta bedeninden akıp gittiğini hayal edebilirsin. Bu süreci tekrar tekrar uygulaman gerekebilir. Bırakmak sadece bir kavram değil. Bırakmak duyguları gerçekten karşılamak, onlara alan açmak, onların hissedilmesine izin vermektir. Çünkü duyguların özü hissedilmek istemeleridir. Eğer onları hissetmek istemezsek gerçekliği kontrol etmeye çalışırız. Kim olmamız gerektiğini, insanların ne yapması gerektiğini çözmeye çalışarak kendimizi kaybederiz. Buradan sonrası da maalesef kontrol edilmez bir hal alabilir. Bahsettiğim uygulamaları denersen yorumlarda paylaşmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.